Arkadaşlar merhaba. Ee, bu ikinci videomuzda e, kısa bir Batı tarihi özeti yapıp Amerika'nın kuruluşuna kadar bir özet anlatmak istiyorum. Ee, Avrupa'da Roma İmparatorluğu medeniyetinden sonra bir çöküş dönemi geçiriyor. Roma İmparatorluğu üç yüz doksan beş tarihinde Doğu ve Batı olarak ikiye ayrılıyor. Batı Roma dört yüz yetmiş altı yılında ortadan kalkıyor. İspanya ve Fransa'nın kısmi işgali. Ee, Endülüs Devleti tarafından, Endülüs İslam Devleti tarafından gerçekleştiriliyor. yedi yüz on bir yılında işgal başlıyor. yedi yüz otuz iki yılında da Fransa'nın Poitiers bölgesinde durdurulana kadar e, Fransa'nın ortalarına yakın bir bölgeye kadar ilerliyor. Yani aslında Avrupa'nın uyanışı bin dört yüz elli üçte İstanbul'un alınmasıyla falan başlamıyor. Ee, bu bir abartılı hikaye. Ee, Endülüs Emevi Devleti'nin Fransa'nın ortasına kadar, yani Fransa'nın ortası demek Avrupa'nın merkezi demek. Ee, ne kadar gelmesiyle e, başlıyor. yedi yüz on bir yılında, yedi yüz otuz iki yılında da Fransa'ya e, da durduruluyor. Tabii bin dört yüz elli üçte ve daha önce de Avrupa, Balkanlarda fetihlerin başlaması ve İstanbul'un fethiyle de e, nihayetlenmesi bu işin e, Avrupa'nın uyanışında bir vites büyütme olduğunu söyleyebiliriz. Avrupa'nın göbeğinde yedi yüz on bir yılıyla bin dört yüz doksan iki yılları arasında Avrupalı olmayan bir Müslüman devlet e, egemenliğini devam ettirmiş bulunuyor.
İspanya bin dört yüz seksenlere kadar Müslümanların yönetiminde kalıyor. Bakın bin dört yüz seksen çok uzak bir tarih değil. Ve bu süreçte de doğudan Osmanlı'nın da baskısı, batıya Avrupa'ya doğru ilerlemesi ne düşün, düşünür, düşündüğümüz zaman Avrupa'da bir şeyler yapmak isteyen kitleler, oradaki e, yerel yönetimlerin baskısından bunalan, ekonomik baskıdan bunalan e, ama Doğu'da Osmanlı tarafından engellenen, o tarafa doğru bir atılım yapma imkanı olmayan e, kitlelerin bir doğurduğu bir şeydir bu keşifler. Avrupa'daki keşif isteği bu bir baskının sonucudur. Bir şeyler yapma, bir şeyler arama, arayış. Avrupa'nın reformlarının Endülüs İslam Devleti ile artık e, başladığını aslında birçok tarihçi kabul ediyor. Özellikle Fransa'nın ortasına kadar giden bu devlet İngiltere'de ki fikir akımlarına çok ciddi etki ediyor. İstanbul'un alınışı da bir vites büyütme olarak e, düşünebiliyoruz. Tabii Avrupa'daki bu bir şeyler yapabilme arayışı Avrupa derebeylikleri, dere, kendi çıkarlarından başka bir şey düşünmeyen derebeylerinin e, ile karşılaşan kitleleri başka bir arayışa yönlendiriyor. Bu da keşif arayışı. Bildiğiniz gibi Hindistan'ı arama yolunda e, yola çıkan Avrupalı kaşifler Amerika'yı keşfediyor. E, ve Amerika'da keşiflerden sonra koloniler, koloniler oluşmaya başlıyor. E, ve bu koloniler artık <clears throat> Kuzey Amerika'da esas egemen güç olan İngiltere'ye karşı e, isyan etme gücüne ulaşıyorlar. Ne zaman? bin yedi yüz yetmiş altıda, bin yedi yüz yetmişlerde e, bin yedi yüz yetmiş altıda bağımsızlığı kazanıyorlar biliyorsunuz. Ve Amerika'nın bağımsızlığından yana yaklaşık iki yüz elli yıl geçmiş olduğunu görüyoruz. Birinci Dünya Savaşı'ndan itibaren de Amerika'yı bir süper güç olarak kabul edebiliyoruz. Sahneye giriyor. Ee, ve yüz yıldır da bir süper güç. Hani hakimiyeti İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra İngiltere'den alıyor ama Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra artık bir süper güç olduğunu, süper güç adayı olduğunu ve İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra da kesin bir süper güç olduğunu e, kesinlikle kabul edebiliriz. Ne zamana kadar ki önümüzdeki e, Üçüncü Dünya Savaşı ya da bir geniş çaplı Çin-Amerikan Savaşı'nın yol açtığı büyük bir savaşa kadar. <clears throat> O zaman da muhtemelen Amerika'nın süper güçlüğü artık rafa kalkacak. Ee, gene büyük bir güç olarak kalmaya devam edecek ama süper güç olma ihtimali artık zayıf. E, bu bir şey değil yani kim bana futbol e, maçında da mesela yani kim kazanacak diye merak edilir ama e, kondisyonunu güçlü tutan, çok çalışan, hazırlıklı olan kazanır aslında maçı. Yani aslında önceden bellidir. Şans düşük, az bir faktör. Çin de sanayisi, e, sanayisini güçlendirdi. Tabii bu güçlendir, güçlenme e, doğal yükselişten kaynaklanıyor. E, nüfus potansiyelinin e, yaptığı güç ivmesinden kaynaklanıyor. Tabii bunu iyi bir şekilde yönlendirip yönetmek önemli. Hindistan'da da aynı şekilde nüfus var ama onlar Çin kadar başarılı olamıyorlar. Çünkü her çeşit her çeşit suistimal Hindistan'da karışıklık, dışarıdan çomak sokmaya izin verilme Hindistan'da müsait. Ama Çin buna izin vermeyerek e, Komünist Partisi'ni e, sev, sevmemekle alakalı değil bu. Çin devleti güzel bir yönetim sergileyerek, kapitalizmi de en güzel şekilde kullanarak, e, sanayi devrimi yaparak E, Batı'nın elindeki üretim imkanlarını devralmış durumda. E, dünya ihracatının zannediyorum bir numarasına yerleşmiş durumda. Ve muhtemelen başarılı olacaktır Amerika'ya karşı eğer doğru adımları atarsa. Japonya gibi agresif olmazsa, Çin bölgesinde yapacağı bir savaşı Çin'in alacağı, bu işi iyi bilen bu dünyasal uzmanlar tarafından garanti gözüyle bakılıyor. Ama Çin kalkıp da Amerika'yı istila etmeye kalkarsa ki zannetmiyorum öyle bir saçmalığa girişeceğini, ee, öyle bir hareketinde mutlak yenilgiye uğrayacaktır. Ama öyle bir e, plan ya da niyet şu aşamada olduğunu zannetmiyorum. Şu aşamada Tayvan'ı ele geçirmek gibi bir düşünceleri var. Kendi toprak parçalarının bütünlüğünü elde etmek amacıyla e, olduğunu iddia ediyorlar. Onun dışında Çin denizinde Amerikan hakimiyetini ortadan kaldırmak istiyorlar. Çin'in etrafındaki e, denizlerde mutlak hakimiyet elde etmek istiyorlar. Amerika'da eğer böyle bir güç denemesi ortaya çıkarsa savaşla sonuçlansın ya da sonuçlanmasın, o bölgedeki hakimiyetini kaybedecektir. Ondan sonra sırayla diğer bölgelerdeki hakimiyetin, deniz hakimiyetini de kaybedecektir. Sonuç olarak iki yüz elli senelik süper gücün gerilemeye başladığını görüyoruz. Yani iki yüz elli senedir süper güç değil tabii de iki yüz elli yaşındaki bu devletin artık gerilemeye başladığını görüyoruz. E, bu da bize diyor ki hiçbir medeniyet veya süper güç sonsuza kadar yerini koruyamaz. Eğer yerini koruyabilseydi bütün dünyayı ele geçirirdi. Bu da Allah'ın e, dünya ve kainattaki takdirine uygun değil. Tek bir gücün e, tamamıyla ele geçirmesini istemiyor. Eğer öyle olsaydı Peygamberimizin kurduğu devlet bütün dünyaya hakim olurdu. Yani güç dengesi medeniyetler arasında bir tahterevalli gibi el değiştirmekte. Asya daha önce egemendi. Sonra İslam medeniyeti, Türk İslam medeniyeti e, geldi. E, tabii Ondan önce Roma medeniyeti Avrupa bölgesinde çok önemli. Daha sonra işte Batı Avrupa, Osmanlı güç kaybettikten sonra, tabii Osmanlı İslam coğrafyasına hakim ve Osmanlı güç kaybettiği zaman İslam coğrafyası zaten güç kaybetmiş oluyor. Batı Avrupa önderliğinde güç kazanmayı ve Amerika'yı görüyoruz. Ve daha sonra da artık bundan sonra da ne olacağını göreceğiz. Şimdilik bu kadar. Daha sonra diğer videolarımıza devam edeceğiz inşallah.